Merhaba arkadaşlar, Türk Mama Games herkese selamlar. Bugün sizlere RunSpace üçü tanıtacağım arkadaşlar. Ee, oyun web browser tabanlı, ee, benim hoşuma gitti ve videoyu bu yüzden çekmek istedim arkadaşlar. Adamım benim bu renkte olacak. Female, erkek iyiymiş. Saçı şöyle olabilir. Ya da böyle. Böyle mi olsa? Hmm. Benim saçım, gerçekteki saçım böyle. <laughs> Ee, aslında şu çok hoşuma gitti aslında ama çok dağınık gözüküyor. Neyse. Hmm. Hangisi daha iyi duruyordu? Bir tane seçmiştim. Hangisi iyi duruyordu ya? Evet bu. Sonra bu mu, bu mu? Ha. Şu olsun da sarı olsun bu. Ya da hepsine bakacağım, yapacak bir şey yok. Aslında bu da güzelmiş. Bu iyi. Ondan sonra pantolona geçelim. Bu. Böyle mi? Bu daha iyi oldu ya. Güzel güzel. Bu ayakkabıyı da takım yapacağım. Evet. Son olarak nasıl bir altlık olabilir? Hmm. Tamam. Karakter ne? Ne olsun? Türk Games. Aslında olabiliyor muyuz zaten? Hmm. üç on dokuz. E-mail adresi. Ee, com. Evet. Şifremi tabii ki de demeyeceğim. Play now. Oo, adam güzel.